Herkese merhaba. Bugünkü videomda PlayStation beş Pro oyuncu kollarından Nacon firmasının ürettiği Nacon Revolution beş Pro oyuncu kontrolünü yakından inceliyoruz. Videoda ürünün kutu içeriğine bakıp daha sonra sırasıyla ergonomisi, ürün kalitesi, özellikleri ve performansına değinip sonunda da kol ile ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca kolu birbirinden özel birkaç PlayStation beş Pro koluyla da karşılaştıracağız. Ürünün kutusuna yakından baktığımızda PlayStation'dan tanıdığımız mavi ve beyaz renklerin burada da hakim olduğunu görmekteyiz. Ürün PlayStation için lisanslı bir şekilde üretildi ve kutunun ön kısmında PlayStation beş ve PlayStation dört ile uyumlu olduğuna dair bir ibare var ki bu sizi aldatmasın arkadaşlar. Çünkü ürün P C ile de uyumlu ve birçok ayarı P C üzerinden yapıyoruz. Kutu içeriğine yakından baktığımızda bizleri ilk olarak pro oyuncu kontrolcülerine yakışır nitelikte sert bir malzemeden yapılmış ve kendine has bir şekle sahip olan siyah renkli taşıma çantası karşılıyor. Üzerinde de kabartmalı bir şekilde Nacon yazıldığını görmekteyiz. Ürün tek fermuarla geliyor ki gayet kaliteli ve sorunsuzca açılıp kapanabiliyor. Çantayı ilk açtığımızda bizleri kaliteli bir temizleme bezi karşılıyor. Umarım Nacon bu bezi ürünün çok fazla parmak izi bırakmasından dolayı koymamıştır. Bir sonraki aksesuar ise üç metre uzunluğunda bezle kaplanmış ve bükülmelere karşı dayanıklı bir U S B kablosu ki bu kablo sayesinde kolu hem PlayStation hem de P C'ye bağlayabilirken aynı zamanda ürünü şarj edebilir hem de gerektiğinde firmware güncellemelerini yükleyebiliriz. Kablonun bir ucu U S B tip A iken diğer kısmı ise U S B tip C. Gördüğünüz bu kutu ürünün bütün aksesuarlarını içinde tutuyor ve bu sayede bütün aksesuarları organize bir şekilde muhafaza edebiliyoruz. Bu arada Razer Wolverine V iki Pro'nun kulaklarını çınlatmış olalım. Aksesuarlara yakından baktığımızda bizleri alternatif bir D-pad, farklı şekil ve ebatlarda üretilmiş joystick yani thumbstick kapakları, birbirinden farklı ağırlıklara sahip metal ağırlıklar, thumbstick için yapılmış metal halkalar ve harici bir mikrofonun karşıladığını görmekteyiz. Ayrıca kolun altında da bir adet U S B R F dongle eklenmiş ki bu sayede kolu hem P C hem de PlayStation beş ve dörde kablosuz bir şekilde bağlayabiliyoruz. Ürünün o kadar fazla özelliği var ki içerisinden gelen kullanma kılavuzu maalesef yeterli değil ama problem yok. Kendi sayfasında P D F formatındaki detaylı kullanma kılavuzu isteyen herkes için indirmeye açık. Elimde ürünün siyah versiyonu var ki aynı kolun siyah ve beyaz versiyonu da mevcut. Kolu ilk elime aldığımda herhangi bir ağırlık özelleştirmesi yapmamama rağmen gene de birçok kola oranla ağır olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse Xbox Elite Series iki kadar ağır. Elite Series iki üç yüz kırk beş gram iken Revolution beş Pro üç yüz on beş gram ağırlığında.
Olur da ürünü daha ağır kullanmak isterseniz aksesuar çantasından çıkan küçük ağırlıkları kullanabilirsiniz. Ürünle iki adet on gram, iki adet on dört gram ve iki adet on altı gramlık ağırlıkta geliyor. Bu şekilde isteğimize göre kolu özelleştirebiliyoruz. Kol kendisine has neredeyse bumeranga benzeyen bir şekle sahip ve sanki normal kollardan biraz daha geniş gibi duruyor ki bunların hepsi sevdiğim özellikler. Ürünün malzeme kalitesi çok iyi. Sol ve sağ avuçlarımın içine gelen yerlerine konulan malzeme ürünün kesinlikle elimde güzelce oturmasını sağlarken ayrıca kolun elimden kaymasını da engelliyor ve gerçekten çok güzel bir kalite ve hissiyata sahip. Ürün her ne kadar PlayStation için üretilse de thumbstickleri Xbox kontrolcüsü şeklinde dizayn edilmiş. Ürünün en cazip özelliklerinden biri ise thumbstick tuşlarının Hall Effect teknolojisiyle yapılması ki bu birçok kolun korkulu rüyası olan çubuk kayması yani stick drift problemini neredeyse tamamen ortadan kaldıran bir teknoloji. Ürünün thumbsticklerinin hissiyatı pro bir oyuncu koluna yakışır nitelikte ve içerisinden toplamda üçer adet thumbstick topper'ı da geliyor. Ben topper'lar arasında en çok ürünün üzerinde gönderilenleri beğendim ama isteyenler farklı topper'larla oynadıkları oyunlara göre ürünü özelleştirebilirler. DualSense ve DualSense Edge thumbstickleri yan yana iken bu kol dediğim gibi Xbox düzeninde. Bazı arkadaşlar bu konuda pek memnun olmayabilirler ama ben şahsen hem PlayStation hem de Xbox kollarını sevdiğim ve alışkın olduğum için herhangi bir problem yaşamadım ki piyasadaki birçok kontrolcü Xbox düzenine göre ayarlanmış durumda. Ayrıca sağ thumbstick'in etrafı halka şeklinde bir L E D'ye sahipken bu L E D'yi ister statik istersek ise aynı anda farklı renklere ayarlayabiliyoruz. Olur da kullanmak istemezsek tamamen de kapatabiliyoruz. D-pad'lere geçtiğimizde D-pad tuşunun plastikten yapıldığını ve kendine has bir şekle sahip olduğunu görüyoruz. Genelde beat 'em up ve dövüş oyunlarında kullanılan D-pad'ler her ne kadar bu üründe güzel olsa da maalesef Razer Wolverine V iki Pro kadar güzel değil. Olur da D-pad'leri değiştirmek isterseniz kol görmeye alıştığımız klasik dört yönlü bir D-pad tuşuna da sahip. Aksiyon tuşlarına geçtiğimizde tuşların normal kollardan daha büyük tuşlara sahip olduğunu görüyoruz. Buradaki amaç oyun oynarken basılan tuştan alınan geri bildirimin hissiyatı ve yanlışlıkla tuşa basamama problemini ortadan kaldırması ki bence gayet iyi düşünülmüş. Gene PlayStation'dan alışkın olduğumuz üçgen, kare, X ve yuvarlak tuşları bu kolda da bizleri bekliyor. Ürün PlayStation lisanslı üretildiği için D-pad'ler ile sağ thumbstick arasına yerleştirilen PlayStation ev tuşuna yani Home button'a bu kolda da rastlıyoruz. Diğer kollara oranla ev tuşu içeri göçük dizayn edilmiş. Buradaki amaç tuşa yanlışlıkla basılmaları önlemek. PlayStation tuşunun hemen altında mute yani sessiz alma tuşuna yer verilmiş. Bu arada ürün içerisinden gelen bu aparat kolun üç buçuk milimetrelik ses çıkışına takılarak bir mikrofon görevi de görüyor. Nacon burada kola harici bir mikrofon ekleyerek online oyunlarda yanlışlıkla sesi kısmayı unuttuğumuz zamanlarda istemeden sesimizin karşı tarafa gitmesini önlemek için böyle bir adım atmış ki ben bu özelliği beğendim.
Olur da mikrofon kullanmak istemezseniz ürüne bağlamak zorunda değilsiniz. üç buçuk milimetrelik çıkışa istediğiniz bir kulaklığı da bağlayarak mikrofonu da kullanabilirsiniz. Nacon burada gene bir adım ileri giderek arkada gördüğünüz bu Bluetooth özelliğini kullanarak ürüne Bluetooth kulaklık bağlama özelliğini de bizlere sunuyor. Kolu Bluetooth yardımıyla konsol ya da P C'lere bağlayamıyoruz. Kolu kablosuz bir şekilde ürünlere bağlamak için U S B dongle'ı kullanmak zorundayız. Kolun ön tarafında kalan bir üç tuşa yakından baktığımızda soldaki tuşun PlayStation'larda görmeye alıştığımız paylaşım tuşu, ortadaki tuşun touchpad ve sağdaki tuşun da menü tuşu olduğunu görmekteyiz. Kolun trigger ve bumper tuşları gerek kalitesi gerek hissiyatı ve gerekse de büyüklüğüyle benim beğenimi kazandı. Tuşlar her ne kadar plastik olsa da metal bir renge boyanarak görünüşleri iyileştirilmiş. Bu arada triggerlar üzerine eklenen tırtıklı bu yapı parmakların kaymasını engellemesi açısından iyi düşünülmüş ama aynı tasarım bumperlarda da kullanılabilirdi. Tetik tuşlarını her ne kadar sevsem de ürün maalesef adaptif tetik ve dokunsal geri bildirim özellikleriyle gelmiyor. Bu aslında Nacon'un suçu değil çünkü bu iki özellik PlayStation'ın patentli buluşları olduğu için şu ana kadar hiçbir firmaya bu konuda izin vermedi. Kol U S B tip C ile şarj oluyor demiştik. Nacon burada kendine özgü bir girişe yer verse de olur da ürünün orijinal kablosu bir şekilde çalışmayı durdurursa elinizdeki herhangi bir tip C kablosunu buraya sığdığı takdirde kolu hem şarj edebilir hem de bilgisayar ve konsollara tanıtabilirsiniz. Hemen solda gördüğümüz bu tuşu kullanarak kolu kablolu veya kablosuz olarak ayarlayabiliyoruz. Sağdaki tuş ise fonksiyon tuşu. Bu tuşu kullanarak kolu bilgisayarlara bağlamadan oyun anında içerisine yüklenen özellikleri kullanarak isteğimize göre ayarlayabiliyoruz. Geldik kolun arka kısmına. Ortadaki tuş kolu PlayStation beş, PlayStation dört ve P C arasında geçiş yapmaya yararken soldaki profil tuşu ürüne otomatikman eklenmiş dört farklı profil arası geçişi sağlarken sağdaki tuş ise A geliştirilmiş, C ise klasik yani klasik modunu temsil ediyor. Arkada gördüğünüz bu dört kısa yol tuşu isteğimize göre ayarlanabiliyor. Son olarak gördüğünüz bu ses açma kapama tuşları var ki bunlar da kolu Bluetooth kulaklığa bağladığımızda sesi açıp kapamaya yarıyor. Eğer touchpad'e sağ ve sol olarak basarsak farklı equalizer modları, yukarı ve aşağı olarak basarsak ise ürünün içinden gelen harici mikrofonun sesini açıp kapatabiliyoruz. Kolun equalizer modları ise sırasıyla spor, yarış, F P S, dövüş, arcade ve son olarak da chat. Kolun ortalama şarj ömrü on saat ki bu oran bazı pro oyun kollarının gerisinde kalıyor. Aktif olan L E D ışıklar ve titreşim kapatılarak pil ömrü uzatılabilirken kolun ön kısmında yer alan sıralı L E D'ler ürün şarj olurken şarj aşamasını gösterip aynı zamanda kalan pil ömrünü de temsil ediyorlar. Pil ömrü yüzde onun altına indiğinde L E D ışık hızlıca yanıp sönmeye başlayarak bizleri uyarıyor. Son olarak ise touchpad'in sağ ve solunda yer alan dört L E D ışık ise önceden yüklenmiş dört farklı profile göre yanarak hangi profilde olduğumuza dair bizlere bilgi veriyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolun birçok farklı özelliği var ki birkaçına değinmedim bile, yoksa video çok uzayacak. Olur da aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Nacon Revolution beş Pro gerçekten de Pro kollar arasında kendini öne çıkaran bir kol. Tepkime süresi olarak gerek kablolu ve gerek kablosuz çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu anlamda Razer Wolverine V iki Pro ile başa başlar. Ürünün kalitesi ve ergonomisi on numara ama bu kolun hiç mi kötü yanı yok? E tabii ki var. Gelin biraz da eksiklerinden bahsedelim. Öncelikle kolun daha önce de dediğim gibi dokunsal geri bildirim ve adaptif tetik özellikleri yok ki bence bu iki özellik PlayStation beşin en iyi özelliklerinden birisi. Bu kolla bu özellikleri kullanamıyoruz. Bir sonraki eleştirim ise PlayStation beş için lansman edilen bu kolun PlayStation beş oyunlarında titreşim özelliğini kaybetmesi. Evet, yanlış duymadınız. Kol PlayStation beş oyunlarında titremiyor. Neden bilmiyorum ama P C ve PlayStation dörtte titreşim özelliğini kullanırken PlayStation beş üzerinde sadece PlayStation dört oyunu oynarsanız titriyor. Biraz saçma değil mi sizce de? Olur da online F P S oyunları oynuyorsanız bu özelliğin PlayStation beş üzerinde olmaması sizleri pek etkilemeyebilir. Ama tek kişilik single player oyunlarında bence oyunun içine bizleri çeken çok önemli olan bu özelliği maalesef PlayStation beş oyunlarında kullanamayacağız. Bunun yanı sıra ürünün P C uygulamasını çalıştırdıktan sonra kolu tanıtması çok ilginç. Hatırlarsanız kol üç farklı modda geliyordu. P C, PlayStation beş ve PlayStation dört modları. Olur da kolu P C uygulamasına tanıtmak isterseniz öncelikle kol üzerindeki tuşu kablosuz bağlantıya getirmeli, klasik ve gelişmiş mod tuşunu gelişmişe atamalı ve daha sonra P C ve konsol arası geçiş tuşunu P C yerine PlayStation dörde getirmelisiniz. Yani neden ben de anlamadım ama öyle. Birçok kişi zaten cihazı uygulama aracılığıyla tanıtamamış ki nedeni çok bariz. Büyük ihtimal P C modunda çalıştırmaya denediler. Gelelim ürünü beğenip beğenmediğime. yüz doksan dokuz dolar artı K D V olan bu ürün DualSense Edge ile aynı fiyatta. DualSense Edge, PlayStation beşin en özel kolu ve PlayStation beş için sağladığı bütün özelliklerle geliyor. Razer Wolverine V iki Pro ise D-pad'i dışında hem aksesuar açısından çok eksik hem de fiyat olarak gereksizce pahalı. Ayrıca üretim kalitesi Nacon'dan daha kötü. Eğer bu üç kol arasında bir seçim yapmam gerekirse tercihim Sony'nin DualSense Edge kontrolcüsünden yana olacaktır. Eğer kolu sadece P C için alıyorsam ise Nacon'dan yana olurdu. Peki siz olsanız hangi kolu seçerdiniz? Nacon bizlere sunduğu bu kolla piyasadaki pro oyuncu kolu yarışına yeni bir soluk getirirken uyguladığı fiyat politikasıyla da içinde barındırdığı özellikleri göz önüne alınırsak çok da pahalı olmayan bir kolu bizlere sunuyor. Sonuçta yüz doksan dokuz dolar tabii ki pahalı ama Wolverine V iki Pro'nun iki yüz elli dolar olduğunu düşünürsek yüz doksan dokuz dolar daha makul kalıyor.
Sizlere bu videoda piyasada bu tarz ürünlerin de olduğunu göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilir. Videoyu bu ana kadar izlediyseniz kanalımın büyümesine destek olması için beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.